Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle elektronik su silahını deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi bunun hem pembesi var hem mavisi var. Ben almaya şey yaptığımda, almaya çalıştığımda sadece pembesi kalmış. O kadar indirim yapmışlar ki pembesinden bile 8 tane kalmış. Mavisi hiç kalmamış. O yüzden de mavi almaya mecbur oldum. Şöyle gördüğünüz gibi üstünde nasıl çalıştığı vesaire özelliklerini yazmışlar. Şimdi kutunu açalım bakalım neler varmış içinde. Evet, gördüğünüz gibi böyle naylon pakette geliyor. İlk öncelikle silahımızı alıyoruz. Gördüğünüz gibi silahımız, iki tane şarjörümüz ve şurada bir tane şarj edilebilir pilimiz. Burada da şarj kablosu. Burada da su, pilin içine su girmesin ve patlamasın diye koymuş bir plastik şey. Şimdi ben size her şeyi anlatacağım. İlk öncelikle bunu çalıştırmak için şuradaki kapağı açıyoruz. Bir dakika. Eldivenle bir pek kolay olmadı, o yüzden elimle devam edeceğim. Böyle açıyoruz. Burada pilimize takma yeri var. Bunu buraya takıyoruz. Şarj etmek için ise pilimizi buraya takıp adaptörü bağlayıp şarj edebiliyoruz. Şöyle bunu takıyorum ve içine yerleştiriyorum. İyi yerleştirmeniz gerekiyor, yoksa bu kapak kapanmayabilir. Şimdi bu çok gerekli bir şey. Eğer takmazsanız pilin içine su girebilir ve çok büyük bir nedenlere sebep olabilir. O yüzden bunu takmayı da unutmuyoruz. Böyle kapattık. Gördüğünüz gibi. İki tane şarjörümüz var. Bir tanesi yedek olarak çıkıyor. Bir tanesine su dolduruyoruz. Ve böyle takıyoruz. Çok iyi çalışıyor dediler. Şu an sizlerle gidip bunu test edeceğiz arkadaşlar. Bakalım ne kadar güzel.